Yeni keşiflerle hızın dünyasında bunu da denedim. Tokyo'dan Kyoto'ya gidiyor.
Shine bright night in darkness we're the dawn, pushing on, oh yes. Push
Do you have any suggestion for us?
Almost every 10 minutes travel.
Every 10 minutes. Afternoon?
Afternoon.
It will be good, yes.
I will show you.
Okay. Çok rahat bir şekilde biletimizi veriyor.
So one person for this price for going to Kyoto, and for two-person total for this price.
Okay. Total. Okay. Yes.
Insert your card.
İki kişi için Tokyo'dan Kyoto'ya 28.340 yen vereceğiz. Bu da güvenlik herhalde.
Okay, thank you for your card.
Okay.
Form is flexible, it will be changed. So you should check a train number to check a seat.
Okay. So clear.
It is a departure and arrival.
So clear. Thank you.
In darkness we're the dawn, pushing on, oh yes. Push through, push through, fight another round. No mountain high enough to keep us down. Push through.
Dün biletimi almıştım Tokyo'dan Kyoto'ya gitmek için. Şimdi Shinkansen'lere binmek için Tokyo istasyonuna geldim. Oldukça da rahat buldum. Biletin üstünde zaten bir kod yazıyor. O kodun yanında da saat de var. İkisini de zaten çok rahat eşleştiriyorsunuz. Korktum çünkü Japonlar çok dakik olduğu için, bende de bazen geç kalma huyları olduğu için biraz erken geldim, 40 dakika falan. Şimdi peronumu da buldum. 13. gate'ten binip işte 14. koltuğa oturacakmışım. Dolayısıyla şimdi karşımda peron da var. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Ben de bir heyecan var tabii hızlı tren olacağı için. Gerçekten o hızlı tren ruhunu hissetmek istiyorum. Heyecanlıyım. Yeni keşiflerle hızın dünyasında bunu da denedim. Tokyo'dan Kyoto'ya gidiyor. Bilet alırken böyle resmen geleneksel yöntemler kullanıyorlar. Birazdan detaydan göstereceğim. Bu da şundan dolayı riskli. Mesela ben şimdi bunu düşürdüm. Hiçbir adım soyadım, hiçbir kaydım, hiçbir şeyim yok. Dolayısıyla bileti düşürdüğünüz an trene binmeniz mümkün değil. Yani en azından bence üzerinde hani örnek veriyorum pasaport numarası, ID kart veya ad soyad yazsa mesela, hani siz olur ki bunu düşürdünüz, yani bir şey oldu. Hani en azından binebilme ihtimaliniz olsa. Bu konuda anlamadım açıkçası yani.
Trendekiler inecek, biz de bineceğiz. Tren geldi, kapıları açtılar. Herkes düzgünce sırasında bekliyoruz. Durum şu. Bu şekilde. Şimdi trenin içini temizliyorlar. Birazdan da bineceğiz. İstasyonda böyle gayet sakin, temiz, güzel. Şunlar herhalde üstündekiler hız için ya da koruma için yapıldı diye tahmin ediyorum. Yani heyecandan her şeyi yorumlayabilirim. O yüzden <laughs> doğrusunu yanlışını bilmiyorum. Bakalım. Evet. Bildiğimiz normal. Daha önce alışık olduğumuz tren formatı ya. Çok da böyle bir ekstrası yok gibi. Dur bakalım. Sorry. Thank you. Benim 10 D ve E. Evet. Benim yerim şurası. Hadi bakalım. Şimdi valizi yerleştiriyorum. Japonlar gerçekten dakik mi diye merak ediyordum. Trenim 12.12. Saatimde tam şu an 12.12 ve tren hareket etti. Hadi bakalım, keyifli bir yolculuk olsun. Şimdi diz mesafesini göstereyim. Mesela benim oldukça rahat bir diz mesafem var. Yani şöyle oturuyorum. Şu önde bayağı da boş bir mesafe var. Şöyle yan tarafı göstereyim mesela. Dolayısıyla yani yolculuk yapmak da bayağı rahat, keyifli. Valizler de yukarı koyuyorsunuz şöyle. Trenin içi geniş. Yani oldukça rahat ve konforlu. Tabii Japonlarda konfor sadelik olduğu için bence o yüzden <laughs> gayet yeterli yani. Yanıma speed metre açtım. Şu an 285, 287 falan gördü. Ama hiç 290'a çıkmadı. Bakalım yolda görürsem sürekli önünde çık kaça çıkacak diye. En son gördüğüm 286 idi. Daha üstüne çıkmadı. Şöyle şimdi bir treni de gezelim bakalım.
Burada lavabo var. Gayet temiz. Keyifli. Burası da erkekler için ayrılmış tuvalet. Burası da normal tuvalet. Yani genel olarak gayet temiz. Buradan da bu şekilde, yani tüm o tren aynı zaten. Tüm trenin içerisine geçişleri yapıyorsunuz. Şöyle de nasıl gittiğimizi bir göstereyim.
Oh. We feel the groove, we're never static.